Herkese merhabalar arkadaşlar. Life Crazy'ye tekrardan hoş geldiniz. Ben Berfin. Bugün sizlerle birlikte, ben bugün tabii ki de dışarı çıktım ve yani o kadar çok alışveriş yapmadım arkadaşlar. Yani yarın okul başlıyor biliyorsunuz ki. Yarın da okuldan geldiğimde veya öbürsü gün okul alışverişi yapacağım ve bu videoyu da tabii ki de sizlerle paylaşacağım. Okul alışverişi değil bu. Sadece bugün dışarı çıktım ve azar azar bir alışveriş yaptım. Hadi videomuza geçelim. Evet. İlk önce Penti'den bir alışveriş yaptım. Şöyle arkadaşlar. Hepsinin fiyatını söylemeye çalışacağım. Tabii ki de içinde faturası varsa. Yok ama ben gene de size söylemeye çalışacağım. Evet. Şöyle bir kilot çorap aldım. Bu ne için? Biz düğüne gideceğiz ve eteğimin altında bir kilot çorap, böyle değişik bir kilot çorap alayım dedim. Şöyle arkadaşlar, bunun fiyatı ise 16 civarıydı. 16 TL civarıydı. Tabii kartla indirime giriyor, onu söyleyeyim. Evet. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir babet çorap ama bu yeni gelmiş arkadaşlar bu arada. İçinde 3 çift var ama 6 tasarım var. Yani değişik değişik giyebiliyorsunuz. Yani illa bir takım uydurmanıza gerek yok. Bu ise 14.90. Şurada da yazıyor. Böyle arkadaşlar. Bu da çok güzeldi. Ben bunu çok beğendim. Şimdi ise iki tane çorap aldım. Şöyle çok tatlı. Ben bunu çok beğendim. Bunlar ise tanesi 4.90. Aslında 3 tane aldım. Birini giydim dün. O yüzden onu gösteremiyorum. 4.90 bunların tanesi. 3 tane alanı birincisi bir tanesi bedava geliyor. Bir de şöyle aldım. Bunu Noel'de giyeceğim. <laughs> Yılbaşında. Bunu da 4.90 aldım diyecektim ve intihar etti. Onu göstermeyeceğim. <laughs> Düşsün. Sonra tabii ki de DR'den alışveriş yaptım. Birkaç alışveriş yaptım. Kalemlik aldım kendime. Gerçekten çok güzel kalemlikler var. Size de tavsiye etmiyorum değil. Hoşuma gitti. Bu poşetimde kardeşim 5. sınıfa başladı. İnşallah başarılar diliyorum ona buradan. 5. sınıf tüm dersler 3 renk soru bankası diyor. Şöyle. İçinde de şöyle çok kolay, zor olmaması şartıyla kardeşime bir tane test aldım. Sonra yarın okul var biliyorsunuz ki. Ona da şöyle beğendiği bir Transformers'ın, yok lan Transformers değil. Ne? Ha, Star Wars, pardon, Transformers. Böyle bir kalemliğini çok beğendi. Ben de ona böyle bir kalemlik aldım. Bunun fiyatı arkadaşlar yazmıyor. Ama sanırım 10-12 civar vardır. Tabii ki de benim en çok sevdiğim şeyi aldım.
Yani arkadaşlar gerçekten çok güzel. Ben çok hasta oldum yani. Bu kalemliklerden bayağı bir istiyordum. Bundan iki tane aldım ama diğerini diğer poşette daha var. Onu da göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, bu pembe. Bunu ben boya kutusu olarak kullanacağım inşallah. Ya da hangisini de rahat edersem onu kullanacağım. Pembe bu Rugan. Gerçekten çok beğendim. Ve size de tavsiye ediyorum. Ama okul alışverişini oradan yapmayın derim. Niye? Çünkü biraz pahalıya kaçabilir. İkincisi ise şöyle poşeti göstereyim. Burada da poşet var. İçinde fazla bir şey yok ama. İkincisi de böyle bir mavi aldım. Bu da parlak. Aynı şey. Aa, 21 TL'ymiş tanesi. Demek ki pahalı. Yani DR pahalı bir yer ama tabii ki de ben DR'den alışveriş etmiyorum. Nilda'dan alışveriş ediyorum. Çünkü orayı daha çok seviyorum. Mesela yarın değil öbürsü gün oradan alışveriş edeceğim. Yani salı günü. Evet arkadaşlar, böyle bir de mavi aldım. Gerçekten çok hoşuma gitti bunlar. Gördüğümde gerçekten çok sevindim. Bir de bunun böyle yarısı vardı. Böyle bir gri rengi vardı. Onu bulamadım. Bulursam tabii ki de alacağım. Eğer nerede olduğunu ve nasıl nerede satıldığını biliyorsanız lütfen yorumlara yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Kardeşim de gene boya kalemlerini koyması için böyle bir Saftirik'in yeşil bir kalemliğini aldı. O da iki tane almış. 13.90 bu da TL. Gerçekten hoş bir yer. Gerçekten de çok seviyorum. Şimdi ise sizlere faturadan, yani testi kaça aldım, onu kaça aldım diye şimdi size okuyacağım. Tabii yazıyorsa. Bu o fatura değilmiş arkadaşlar. Bu başka bir fatura. Onu geçiyorum. Sonra arkadaşlar bir kozmetikçiden aldım. 3 tane saç spreyi. Biliyorsunuz ki çok moda şu sıralar. Şöyle. Saça sıkılıyor bunlar ve yıkadığınızda da anında geçiyor. Şu anda şurada bir mavilik var ama yeşilimsi olmuş. Niye? Benim saçım sarı olduğu için uçları yani. O yüzden bir tane sarı aldım. İki tane de mor aldım. Mavisi bitti. Bugün dün akşam bitirmiştim. Bunu arkadaşlar eğer alırsanız bunu akşamdan sıkıyorsunuz. Sonra saçınızı bir havluyla sarın ve yatın. Sabah kalktığınızda hiçbir şekilde dağılma yok. Bunu sıkıp daha sonra dışarı çıkarsanız her yerinize bulaşabilir. Yani ben denedim, oldu da yani rezillik oldu. Ne kadar aldım tanesini diye soruyorsanız tanesi 5 liraydı. Gerçekten çok ucuz. Arkadaşlar Watsons'a gittim. Bunun şu kadarı vardı ve ne kadardı biliyor musunuz? 11 TL'ydi. Yani bunu görünce bayağı bir şaşırdım doğrusu. Onu söylemek istedim. Daha sonra iki tane ürünüm kaldı. Gratis'ten iki tane bir şey aldım. Bu benim çok istediğim bir şey değildi doğrusu. Ama okul için gayet iyi oluyor. Tabii ki de tavsiye ediyorum. Şöyle biliyorsunuz ki bunlar çok ucuz ve sabun bunlar arkadaşlar. Gerçekten okul için çok uygun bir şey.
Ben çok seviyorum. Severek de kullanıyorum. Gerçekten şu anda çok heyecanlıyım okul başlayacak diye. Bilmiyorum, bazılarınız heyecanlı olmuyor ama ben gerçekten çok heyecanlıyım. İsterseniz birini açıp göstereyim size. Böyle arkadaşlar çok kolay bir kullanımı var. Gerçekten çok kolay. Ne kadara aldım diye soruyorsanız 2 lira civarı var. Ama diyorsanız ki ben buna 2 lira vermem, o da sizin kararınız. Şöyle çok ince bir şey arkadaşlar. Bunu ben böyle elime koyuyorum, suyu döküyorum. Hemen eriyor zaten. Şöyle şöyle yaptığınızda bayağı çok güzel kokusu var. Bu kokmayan tabii ki de, bu kokmayan arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani pek fazla kokmuyor ama şu güllüsü kokuyor tabii ki de. Güllüyü de ben hiç sevmem. Yani gül kokusunu severim ama yani bir kolonyada, bir peçetede hiç sevmiyorum nedense. O yüzden güllüyü de beğendim, aldım yani. Daha sonra arkadaşlar Takı Shop'tan benim bir tane kolyem vardı arkadaşlar. O kırılmıştı. Onun aynısını bulamadım. Üstüne şey yazıyordu. K. Atatürk yazıyordu. Arkadaşıma vermiştim onu bir günlüğüne. O da dedi çok üzgünüm ama dedi kolyen dedi kırıldı dedi. Yani koptu dedi. Ben de önemli değil, sağlık olsun dedim. Ve şöyle bir Takı Shop diye bir yer var. Samsun'da, çiftlikte biliyorsunuzdur belki Samsun'da oturanlar varsa. Oradan şöyle yarın takacağım tabii ki de bunu. Sağlam. Şöyle. Ay <laughs> nereye gösteriyorum? Şöyle çok sağlam. Ne kadar aldım? 3,5. Yani bu Takı Shop gerçekten çok ucuz arkadaşlar. Eğer Samsun'daysanız Takı Shop var, böyle kocaman bir mağaza. Böyle kocaman kolyeleri bile 3,5 TL, yani çok ucuz bir yer ama sağlam mı diye sorun. Bütün arkadaşlarım değil diyor. Yani ben sadece gördüm diye bir tane aldım zaten, gördüğünüz gibi. Koparsa da zaten sağlık olsun diyelim. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Gerçekten video önerilerinizi bekliyorum. Yoruma yazarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. İnşallah çantamda ne var, bir de okul alışverişim videomu tabii ki de çekeceğim. Bay bay, sizi çok seviyorum.